Reiki yolculuğunuzda size eşlik edecek, süreci kolaylaştıracak, sizi daha ileriye taşıyacak ipuçları.
Reiki öğrenme yolculuğu sadece belirli teknikleri uygulamaktan ibaret değildir, aynı zamanda enerji, denge, farkındalık ve içsel dönüşüm sürecidir. Bu süreçte öğrenciler, beden zihin ruh bütünlüğünü koruyarak evrensel yaşam enerjisini kendi yaşamlarına entegre etmeyi öğrenirler. Reiki uygulayıcıları, özellikle başlangıç aşamasında, temel prensipleri anlamakta, enerji akışını hissetmekte ve kendi pratiklerini geliştirmekte zorluklar yaşayabilirler. Bu yazıda, Reiki yolculuğunuza rehberlik edecek ipuçları, teknikler, uygulama önerileri ve dikkat etmeniz gereken püf noktaları ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Birinci, temel bilgileri iyice öğrenin. Reiki'ye adım attığınızda, ilk yapmanız gereken şey temel prensipleri kavramaktır. Reiki'nin kurucusu Doktor Mikao Usui'nin öğretilerini, Reiki'nin tarihçesini, felsefesini ve etik prensiplerini iyi anlamak uygulamanızı derinleştirecek köklü bir temel oluşturur. Bu prensipleri yeniden gözden geçirmek, metinleri okumak, kaynak kitaplara başvurmak, kendi pratiklerinize yön vermenizi kolaylaştırır. İkinci, uyumlama, inisiyasyon sürecini içselleştirin. Reiki enerjisine kanal olmak için bir Reiki ustasından, Reiki Master, uyumlama almak gerekir. Bu uyumlama süreci, sizi evrensel yaşam enerjisine bağlar ve enerjinin elleriniz aracılığıyla akmasına izin verir. Uyumlama sonrası bir temizlenme ve arınma dönemi yaşanabilir. Bu dönemde bol su içmek, hafif gıdalar tüketmek, meditasyon ve nefes egzersizleri yapmak, uykunuza özen göstermek, duygularınızı, rüyalarınızı ve hislerinizi günlüğe not almak, kendinizi daha iyi tanımanıza ve enerji alanınızı stabilize etmenize yardımcı olur. Üçüncü, düzenli pratik yapın. Reiki öğrenmek, bir teorik bilgiyi belleğe almak kadar basit bir süreç değildir. Enerji çalışmaları süreklilik, disiplin ve sabır ister. Her gün kendinize en az on on beş dakika Reiki uygulamak, ellerinizi bedeninizin farklı bölgelerine koyarak enerjiyi hissetmeye çalışmak pratik yapmanın en iyi yoludur. Zamanla ellerinizdeki hisler, sıcaklık, karıncalanma, titreşim veya hafif bir baskı hissi artar ve enerjiyi daha net algılamaya başlarsınız. Dördüncü, niyetin gücünü kullanın. Reiki enerjisi bilinçli bir yaşam gücüdür. Onu yönlendiren şey, uygulayıcının saf niyeti ve odaklanmasıdır. Her seans öncesi, en yüksek hayrımıza olacak şekilde şifa aksın veya bu seans, arınma ve dengeye hizmet etsin gibi basit, samimi, pozitif niyetler belirlemek, enerji akışını güçlendirir. Niyet, tıpkı bir rehber gibi sizi doğru yöne yönlendirir. Beşinci, Kendi kendinize Reiki uygulayın. Birçok Reiki öğrencisi, öğrendikleri gibi başkalarına şifa vermek için heyecanlanır. Ancak önce kendi enerjinizi dengeye oturtmak önemlidir. Kendinize ellerinizi koyarak, çakra bölgelerinizde bekleyerek, baştan ayağa tüm bedeninize Reiki vermek, hem enerjinizi stabilize eder, hem de kendi içsel dönüşümünüzü destekler. Bu süreç, başkalarına Reiki uygularken daha güvenli, deneyimli ve sakin olmanızı sağlar. Altıncı. Çakra dengeleme çalışmalarına odaklanın. Reiki uygulamalarında çakralar, enerji akışının kilit noktalarıdır. Her çakranın kök, sakral, solar plexus, kalp, boğaz, üçüncü göz ve taç, kendine özgü bir frekansı, rengi ve işlevi vardır. Ellerinizle çakralar üzerinde çalışarak bu merkezleri dengeleyebilir, bedensel zihinsel ruhsal sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Özellikle uygulamalarınızda belirli bir çakraya odaklanarak oradaki dengesizlikleri zamanla iyileştirebilirsiniz. Yedinci. Meditasyon ve nefes egzersizleriyle destekleyin. Reiki enerjisi, derin farkındalık gerektirir. Zihin gürültülü, beden gergin ve nefes yüzeysel olduğunda enerji çalışmaları daha yüzeysel kalır. Bu nedenle meditasyon, yoga, nefes teknikleri, tai chi veya qigong gibi pratiklerle bedeni zihin bütünlüğünü desteklemek önemlidir. Günde birkaç dakika gözleri kapatarak derin ve yavaş nefes almak, zihninizdeki dalgalanmaları yatıştırarak Reiki seanslarınızın kalitesini artırır. Sekizinci. Reiki sembollerini tanıyın ve kullanın. İleri aşama. Reiki'nin ikinci derecesinde semboller öğretilir. Bu semboller, enerjiyi odaklamak, zamansız şifa göndermek, duygusal ve zihinsel katmanları iyileştirmek için kullanılır. Sembolleri tanımak, her birinin işlevlerini öğrenmek ve uygulamada yaratıcı olmak, Reiki gücünüzü artırır. Yeni sembolleri öğrenirken kendinize zaman tanıyın, her sembolün enerjisini ve titreşimini meditatif bir şekilde keşfedin. Dokuzuncu. Günlük hayata entegre edin. Reiki sadece bir seans etkinliği değildir, günlük hayata da entegre edilebilir. Sabah uyanır uyanmaz ellerinizi kalbinize koyup birkaç dakika Reiki akıtmak, güne pozitif bir başlangıç yapmanızı sağlar. Stresli bir telefon görüşmesi öncesi ellerinizi boğaz çakranıza koyarak sakinleşebilirsiniz. Yoğun bir günün ardından ayak tabanlarınızda Reiki enerjisi hissederek topraklanmak mümkündür. Bu küçük dokunuşlar, enerjinizin tüm gün boyunca daha dengeli kalmasına yardım eder. onuncu. Kendi sınırlarınızı bilin ve dinlenmeyi ihmal etmeyin. Reiki enerji akışını yönlendirir. Ancak siz de bir insansınız. Aşırı yorgunluk, uykusuzluk veya stres altındaysanız önce kendinizi dengelemeye özen gösterin. Mola vermek, kısa yürüyüşler yapmak, temiz hava almak veya bir fincan bitki çayı içip gevşemek, enerji alanınızı taze tutar. Kendi ihtiyaçlarınızı göz ardı etmeden denge kurmak, uzun vadede daha verimli bir Reiki uygulayıcısı olmanızı sağlar. on birinci. Deneyim paylaşımı ve sürekli öğrenme. Reiki bir yolculuktur.
Bitiş noktası yoktur. Deneyimlerinizi not almak, günlük tutmak, kendi üzerinizdeki değişimleri gözlemlemek size rehber olur. Diğer Reiki öğrencileriyle, öğretmeninizle veya Reiki gruplarıyla deneyimlerinizi paylaşmak, hem teknik anlamda gelişmenizi hem de motivasyonunuzu artırır. Farklı kaynaklar, kitaplar, atölye çalışmaları, çevrimiçi kurslar veya ileri derece eğitimler, bilgi birikiminizi derinleştirir. on ikinci. Sabır, şefkat ve yargısızlık geliştirin. Reiki enerjisi koşulsuz sevgi, şefkat ve anlayış üzerine inşa edilmiştir. Kendinize karşı sabırlı olun, her uygulamada mükemmel hisler beklemeyin. Bazı günler enerjiyi güçlü algılarken, başka günlerde daha az hissedebilirsiniz. Bu normaldir. Önemli olan, kendinizi veya deneyimlerinizi yargılamadan kabul etmektir. Zamanla hassasiyetiniz artacak, enerjiyi daha net anlayacak ve her seansın kendine özgü bir deneyim sunduğunu fark edeceksiniz. Sonuç, Reiki öğrencileri için ipuçları ve teknikler, enerjinin inceliklerini keşfetmenize, kendi pratiklerinizi geliştirmenize ve bu bütünsel şifa yolculuğunda özgün bir stile kavuşmanıza yardımcı olur. Temelleri özümsemek, düzenli pratik yapmak, niyet gücünü kullanmak, meditasyon ve nefes teknikleriyle desteklemek, sembollerle çalışma becerisini kazanmak, sabırlı, şefkatli ve esnek olmak önemlidir. Tüm bu adımlar, Reiki yolculuğunuzu daha anlamlı, derin ve keyifli kılacaktır. Unutmayın, her Reiki öğrencisi, evrensel enerjinin bir kanalına dönüşerek hem kendi yaşamında hem de başkalarının yaşamında şifa, sevgi ve pozitif değişimin tohumlarını atmaktadır.